Bilgi yazarsanız sizleri canlı yayın alırım. Bakalım kimlerin şifasına vesile olabileceğim, kimlere yardımcı olabileceğim. Sizlere yardımcı olabilmek için buradayım. Haydın bra. Hoydun bra. Bakalım bakalım kime yardımcı olabiliriz? Bizi izleyen dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Zümrüdüanka ötemiz sonsuz olsun. Bakalım kimlerin şifasına vesile olabileceğiz? Kimlerin sorularına cevap olabileceğiz? Emine Yılmaz, size nasıl yardımcı olabilirim? Mehmet Kararslan, hayırlı akşamlar. Derya Küçük Boğacı, selamlar, saygılar. Evet arkadaşlar, bakalım sizlere yardımcı olmak üzere buradayım.
Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizlere şifaya vesile olurum. Kuantum alemle, levha-i mahfuzla alakalı soru sormak isterseniz sorularınıza cevap olurum. Haydi bakalım. Emine Yılmaz size D M'den mesaj attım demişsiniz. Ben D M mesajlarını siliyorum. Dolayısıyla mesajınıza bakmadım. Ne yazacaksanız lütfen buradan yazın arkadaşlar. Özel mesaj atmayın. Omurgamda çok ağrım var demiş. <clears throat> Arkadaşlar, yorumlarınızı okuyorum. Hem Facebook'tan hem Instagram'dan canlı yayındayız. Haydi bre. Eğer kulak zarı delikse arkadaşlar canlı yayını kabul edebiliriz.
Dans l'élève que le maître a puni, dans la gare commence la première aventure de la vie.
Eğer işitme problemi çok yüksekse ve hatta hiç duymuyorsa kişi yine canlı yayını alırım.
Nodül varsa ve elle tutuluyorsa, kist varsa elle tutuluyorsa, kanserli kitle varsa elle tutuluyorsa, bunlardan kurtulmanız için sizi canlı yayına alırız. Skolyoz varsa, kuyruk sokumunda kırık varsa canlı yayına alırız. Bel çukuru çok aşırı derinse yine canlı yayına alırız. Güvercin göğsü varsa, kunduracı göğsü varsa yine şifalanmanız üzere sizi canlı yayına alırız. Bunun dışında bir rahatsızlık için lütfen yazmayın. Eğer bir bacak diğerine göre kısaysa, kaç santim kısa olduğu önemli değil. Yine canlı yayına alırız ve kısa bacağın diğeriyle eşitlenmesine vesile oluruz. Tabii olamayabiliriz. Fakat Yüce Allah bizi vesile kıldı çok defa. İnşallah şimdi de bizi vesile kılar. Peki canlı yayını almadıklarımız, mesela tansiyon hastasını canlı yayına almayacağız. Midede gastrit ve ülser var demiş. Canlı yayını almayacağız. E ben canlı yayını bir arkadaşımızı aldığımda, onun da şifaya <clears throat> vesile olduğumda, o anda hepinizin şifasına vesile olacağım. O anda inşallah sizlerin de şifası gerçekleşsin. Amin. Haydin bre. Yorum.
Şimdi bir arkadaşımız var burada. Y N C alt çizgi sah. Çocukları olmuyormuş. Eşinizle beraber şunu hayal ediniz. Oturup Girit Adası'nı hayal edin. Akdeniz'le Ege'yi ayıran ada. Girit Adası'ndan balık sürüleri çıktığını, balık sürülerinin Ege Denizi'ni aştığını, Çanakkale Boğazı'na ulaştığını görün. Çanakkale Boğazı'ndan da Marmara'ya, oradan da Üsküdar Kız Kulesi'ne kadar hepsinin geldiğini hayal edin. Büyük ihtimalle Girit Adası'ndan balık sürüleri çıkmadığını göreceksiniz.
Ya da balık sürüleri çıksa da Çanakkale'ye varmadan Ege Denizi'nde kaybolduklarını göreceksiniz. Bunlar sperm durumuyla alakalı. Girit Adası'ndan çıkan balıkların yüzde yüzünün Üsküdar'a varması sperm kalitesinin yüzde yüz olması demek. Yüzde kaçının ulaştığını görürseniz sperm kalitesi o kadar demek. Hiç balık sürüsü çıkmıyorsa sperm hiç yok demek. Ve siz Girit Adası'nda bir çiçek hayal edin. Çoban çantası çiçeği. Evet, bu isim bana da yeni, pek çoğunuza da yeni, belki de hiç duymadınız. Fakat internete çoban çantası çiçeği diye yazarsanız o çiçeği görürsünüz. Girit Adası'nın her tarafında o çiçeğin çıktığını şöyle bir iki dakika hayal edin. Sonra göreceksiniz ki balık sürüleri çıkıyor. Hem de yüzde yüzü Ege Denizi'ni aşıp Çanakkale Boğazı'na ulaşıyor. Buradan da geçerek Marmara boyunca ilerliyor. Üsküdar'a Kız Kulesi'ne geliyor. İşte Üsküdar Kız Kulesi, anne rahminin sperm ve yumurtanın buluştuğu yer. Peki spermi bu şekilde düzelttikten sonra anne rahmini ve yumurtalıklarını düzenlemek gerekir. Yine Marmara bölgesini hayal edersiniz. Marmara Denizi'nin çevresini. Marmara Denizi anne rahmi demek. Eğer Marmara Denizi gözünüzde hayal ettiğiniz şekliyle gerçek Marmara Denizi'nden farklıysa, şeklini gerçek Marmara Denizi haline getirin. Eğer suyu kirliyse suyu temiz görün. Ve siz böylece rahminizi, bayanlar, anneler, sizler rahminizi düzenlemiş olursunuz. Aziz Allah, Muhammeden Resulullah. Peki yumurtalıklarınızı nasıl düzenleyeceksiniz? Marmara Denizi'nin gökyüzünde bir şelale hayal edin.
Bu şelalenin suyunu tertemiz görün ve yeterli miktarda aktığını görün. Aşağıda iki tane havuz oluştuğunu hayal edin. Bunu bir defa hayal etmeniz yeterli ve inşallah çocuk sahibi olursunuz. Eğer bunun tüm ayrıntılarına ulaşmak istiyorsanız YouTube'a Refik Korkmaz diye yazın. Yazın Refik Korkmaz Anneler Günü. Orada yaklaşık iki buçuk saat boyunca bunu anlattım. İzleyebilirsiniz. Herkesin izlenimine açık. Rahatsızlıklarınız hakkında yorum yazın. Sizi canlı yayına alalım. Haydenbre, bunların bütün ayrıntılarını birinci modülde öğretiyoruz arkadaşlar. Hem Facebook'tan hem Instagram'dan canlı yayındayız. Size nasıl yardımcı olabileceğimi yazarsanız sizi canlı yayına alırız.
Haydın bre. Eğer bir bacağınız diğerine göre kısaysa, skolyoz varsa, kuyruk sokumu deformasyonu varsa sizleri canlı yayına alırız.
Yorumlarınızı okuyorum. Evet arkadaşlar, rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazın, sizleri canlı yayına alalım.
Je veux m'enfuir, que tout recommence.
Kişi, burunla alakalı ne tür problem varsa olsun, böyle rahatsız olan arkadaşları canlı yayına alacağız. Nodül varsa, elle tutuluyorsa, kist varsa, kanserli kitle varsa, bunlar elle tutuluyorsa canlı yayına alacağız. Skolyoz, bel çukuru derinliği fazlalığı, kuyruk sokumu sıkıntısı, bir bacağın diğerine göre kısalığı varsa canlı yayına alacağız.